Pergelimi B noktasına yerleştiriyorum ve çap kadar açıyorum ve bir tane yay çiziyorum. Göze benzeyecek arkadaşlar burada çizmiş olduğumuz. Daha sonra ise yardımcı doğru yöntemiyle biz çapımızı kaçgen çiziyorsak oraya böleceğiz. Şöyle bir tane yardımcı doğru çiziyoruz ve şöyle bir yay çiziyoruz. Evet, birinci yayımızı çizdik. Sonra çizmiş olduğumuz yayın üzerine pergelimizi yerleştirip ikinci yayımızı çizdik. Geldik ve dokuzuncuyu da çizmiş olduk. Sonra çift gönye kullanmamız gerekiyor. Şuradan çift gönyemizi alıyoruz. Şu şekil A noktasına kadar en son çizdiğimiz yayla burayı birleştirmiş oluyorum. Ve çift gönye yardımı ile bunları taşımış oluyorum. Bunu böldükten sonra şu A noktası direkt burasına sıfır dedim. Sonra bir, iki, üç, dört ve B noktasına da dokuz demiş olduk. dokuz eşit parçaya böldük. Biz dokuzgen çizeceğiz. Dokuzgen çiziyorken çift sayıları kullanacağız. Yani sıfır, sonra iki, dört, altı ve sekizi kullanacağız. D noktasından başlıyorum ve iki numaradan geçecek şekilde bir tane yardımcı doğru çiziyorum. Yine D noktasından başlıyorum. Bu sefer dört numaradan, sonra yine D noktasından başlıyoruz. Bu sefer altı numaradan yardımcı doğrumuzu geçiriyoruz ve çemberimizi kestiği noktada duruyoruz. Ve en sonunda D noktasından yine başlayarak sekiz numaradan geçmiş oluyoruz ve çemberimize temas ettiğimizde duruyoruz. D noktasından başlayıp çizdik. E bu tarafa ne yapacağız? Aynı sistemi orası için de kullanacağız. Bu sefer C noktasına koyuyorum. E biz hangi rakamları seçmiştik? iki, dört, altı, sekiz. O zaman yine iki, dört, altı, sekizi kullanarak devam ediyoruz. Daha sonra bu noktaları birleştirerek A noktasından başlayarak tüm noktaları birleştirerek dokuzgenimizi tamamlayacağız.